Peygamberimizin 40 hadisi şerifi. Allah Resulü din nasihattır, samimiyettir buyurdu. Kime ya Resulullah diye sorduk. O da Allah'a, kitabına, peygamberine, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye cevap verdi. İslam güzel ahlaktır. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. İnsanların peygamberlerden öğrene geldikleri sözlerden biri de utanmadıktan sonra dilediğini yap sözüdür. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Mümin iki defa aynı yanılgıya düşmez. Nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran. Allah sizden birinizin yaptığı işi, ameli ve görevi sağlam ve iyi yapmasından hoşnut olur. İman 70 küsur derecedir. En üstünün La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözüdür. En düşük derecesi de rahatsız edici bir şeyi yoldan kaldırmaktır. Haya da imandandır. Kim kötü ve çirkin bir iş görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalben karşı koysun. Bu da imanın en zayıf derecesidir. İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz. Zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmanına teslim etmez. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntıların birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize arka çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümana 3 günden fazla din kardeşiyle dargın durması helal olmaz.
Hiç şüphe yok ki doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık, doğru sözlü diye yazılır. Yalancılık kötüye götürür, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kezzap, çok yalancı diye yazılır. Mümin kardeşinle münakaşa etme. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma ve ona yerine getiremeyeceğin bir sözü verme. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır. Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de mallarınıza bakar. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne ve babanın öfkesindedir. Üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez. Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize de saygı göstermeyen bizden değildir. Peygamberimiz işaret parmağı ve orta parmağıyla işaret ederek gerek kendisine ve gerekse başkalarına ait herhangi bir yetimi görüp gözetleyen, üzerine alan kimse ile ben cennette işte böyle yan yanayız buyurmuştur. Peygamber Efendimiz insanı helak eden şu 7 şeyden kaçının buyurdu. Onlar nelerdir ya Resulullah dediler. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a şirk koşmak, sihir, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, savaştan kaçmak, suçsuz ve namuslu mümin kadınlara iftirada bulunmak. Allah ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Allah ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki ben Allah Teala komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Dul ve fakirlere yardım eden kimse Allah yolunda cihad eden veya gündüzleri nafile oruç tutup geceleri nafile ibadetle geçiren kimse gibidir.
Her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir. Müminin başka hiç kimsede bulunmayan ilginç bir hali vardır. Onun her işi hayırdır. Eğer bir genişliğe, nimete kavuşursa şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir darlığa, musibete uğrarsa sabreder ve bu da onun için bir hayır olur. Bizi aldatan bizden değildir. Söz taşıyanlar cezalarını çekmeden ya da affedilmedikçe cennete giremezler. İşçiye ücretini alnının teri kurumadan veriniz. Bir Müslümanın diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insan, hayvan ve kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için birer sadakadır. İnsanda bir organ vardır. Eğer o sağlıklı ise bütün vücut sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Mümin yeşil ekine benzer. Rüzgar hangi taraftan eserse onu o tarafa yatırır fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. O bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer ki Allah onu dilediği zaman bir defada söküp devirir.